Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine bugün kolay serime devam ediyorum. Güzel, kolay bir model seçtim sizlere. Şimdi hemen modelin yapımına başlayacağım. İp numaram 773, yeşilim var. Zeminim gri tül, şifon, kendi rengine uyumlu bir gri ile geçtim. Kullanmayacağım üstünde bu rengi. Evet, hemen zaman geçirmeden modelimi yapmaya başlıyoruz hanımlar. Şimdi burada yapmışım, bitmiş. Diyelim ki sizin de ipiniz kırıldı veyahut da ipinizi bitireceksiniz. Mutlaka hanımlar bir geri dönme zürafasının içinde orada bırakın, kesin ipinizi. Çünkü bana bu çok kolay geliyor burada bunu yapmak. Buralarda falan yaptığım zaman zoruma gidiyor, zor geliyor bana. Şimdi bakalım nasıl yapıyorum. Daha önce izleyenler bilir ama yeni gelenler için söylüyorum hanımlar. Evet, ipim kırıldı burada. İpimi üstüne koydum zürafamın. İğnemi zürafanın içinden batırıyorum ve küçük ipi içine alıyorum hanımlar. Halkamın içine. Ve bunu isterseniz uzun bırakın, isterseniz kısa bırakın. Çünkü bunu böyle kökünden keseceğiz. Şimdi bunun üstüne zürafalar yapacağız ya, pırpırlar. Bu zaten bu tarafa dönecek bayağı. O ip görüntüsü de hepten kaybolacak. Bakın, bir tane pırpırımı yaptım. Bir tane daha yaptım. 3 pırpır yapacağız çünkü bu modelde. Evet, ikinci, üçüncü pırpırı da yapınca böyle bir sıkıyorum. Sonra elimle böyle bir düzeltiyorum. Bakın, ip görüntüsü tamamen yok oldu. Bu da bir bilgi olarak bu videoda, çoğu videolarda vermeye çalışıyorum. Evet, ilk pırpırımın üstüne geri döndüm. İkinciye battım. Evet, üçüncüye de böyle çok buradan pay kalmamasına dikkat ederek batıyorum. Yine tekrar geri dönüyorum.
Hanımlar, benim kolay serim çok güzeldir hanımlar. Hepsine bu ara çekiyorum size kolay seri. Ben hepsinden yazma yapasım geliyor inanın. Evet, bakın tepeye çıktım. Araya iki zürafa arası vererek tekrar aşağıya iniyorum. Evet, karşıdakinin dalına takıldı ipim. Çok güzel modeller çektim size hanımlar. Kendimi biraz öveyim. Seviyorum ben basit modelleri seviyorum. Evet hanımlar, baktık ki bunun ipi biraz uzun oldu. Şöyle tırnağımla hemen düğümümü gevşetip böyle dik olmasını istiyoruz. Şimdi tamamdır. Evet, yan zürafaya geçiyorum. İki zürafa arası vermiştim. Şimdi buraya da yine tekrar 3 zürafa yapacağım. 2 ve 3 hanımlar. Şimdi buradan şuraya geri dönüyorum. Geri dönerken ipimi çok uzun bırakırsam şöyle burada bir ip kalıntısı olur. Ben böyle olmasını istiyorum. Eğer çok uzun bırakırsak bakın burada sanki dördüncü pırpır varmış gibi olur. Şöyle birazcık ipimi içe alarak sıkıyorum hanımlar. Şimdi buraya iki zürafa gelecek. İkisine de batıyorum hanımlar. Evet, şimdi ipimi geri aldım. Bu modellerin akarı yok, kokarı yok, ya, çiçek ayarlaması yok. Kenara denk gelecek mi diye ayarlama. Bir sadece ne olur? Şu kenarı dönerken çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi keşke bunu öyle yapsaydım hanımlar. Kenarını döndüğüm model bezimde yok burada. Hep uçlara çalışmışım. Şimdi diyelim ki buraya geldik. Bunu ben böyle içine katladım. Ben bildiğiniz üzere geri, geri doğru katlıyorum arka tarafa. Şimdi buraya geldik ya. Şimdi burada iki ara veriyorduk. Şu tepenin düzgün olması için buranın, bunda da bu önemli hanımlar. Çiçekli yazmalarda, çiçek modeli olan yazmalarda 32'yi ayarlamak, 36'yı ayarlamak biraz zor oluyor. Bunda da ben böyle bir görünümün olmasını istemiyorum orada. Ne yapıyoruz? Orada tepeye gelince tam tepedeki zürafaya bir tane bundan yapıyoruz ama yanındakileri, tepenin yanındakileri bir tane yapacağız hanımlar. Anlaştık mı?
Umarım anlatabilmişimdir. Yani tam tepeye geldik mi orada şu ara sayılarını birer tane yapın hanımlar. Bunu uzman olanlar, iyi yapanlar zaten bilir. Yeni başlayanlar için bu da bir pratik bilgi olarak bu videoda kalsın hanımlar. Anlaştık mı? Şimdi burayı da anladık sanırım. Şimdi ben burayı bitirip bu ipimi en azından güzel bir görünüm olsun diye geleceğim. Evet hanımlar, bu kadar kafi diye düşündüm. 773 yeşil numarayla. Şimdi renklerim önümde bir sürü var hanımlar. Hangisini canım istediyse koyacağım. Önce sarı yapmak istiyorum. İpim takılıydı. Çok da güzel oluyor sarıyla bu. Evet. Bu araya ipimi koydum hanımlar. Düğümümü attım. Görüyorsunuz. İpimi attım. Şöyle bakın, tam uca kadar çekiyorum ki gözükmesin diye. Evet, buraya 3 pırpır atacağım ve modelim bu kadar. Evet, ikinci pırpırımızı da atıyoruz. Evet. Çok tatlı oldu. Ben çok seviyorum böyle kolay hem de. Şimdi buraya da öbür rengimi atmak istiyorum. Bordo atayım buraya. Şimdi vereceğim numaralarını hanımlar. Bakalım renk uyumu nasıl olacak. Pembe de atabilirim yanına. Griye pembe çok yakışıyor. Gri tülbentlerin içinde de kesinlikle pembe desenler oluyor. Evet, şöyle. İkinci rengimi de attım. Şimdi bir de koyu pembe atmak istiyorum ama koyu pembenin no'su yok yanımda. Şöyle açık pembe yapalım. Önceki videodan hangi renkler önümdeyse o renklerde kullandım hanımlar. Dediğim gibi model harika.
Bir önceki modelimdeki şu kirpikten de buna yapabiliriz aslında. Birine yapabiliriz, birine yapmayabiliriz, değil mi hanımlar? Şöyle. Buna yapacağız. Bir yuva hazırlayıp ama önce. Direkt bunun üzerine 8 tane koyarsak güzel olmaz. Çok da ağır, çok güzel bir model olacağını düşünüyorum ama bu böyle olsun. Onu da başka bir zaman çekeriz inşallah. Az önce aklıma gelseydi öyle yapardım. Şimdi bu böyle olsun. Evet, üçüncü rengimi de koydum. Yanına yine bir tane bordo koyalım. Bu şekilde ilerleyelim hanımlar. Ben şimdi tamamlayıp geleyim. Evet hanımlar, üst renklerimi yaptım. Geldim. Burada sıralama biraz şaştı. Şuraya sarı, bordo gelecekti. Birazcık şaştı yerleri ama olsun, vaktim çok yok. Kesip bir daha yapamadım. Evet, çok güzel oldu hanımlar. Ütüsü de olunca dimdik duracak bir modeliniz. Evet, şu şekilde bence günlük kullanıma uygun harika bir model. Yine önceki modelim gibi bu da 200 TL'den başlar. Bu işçilikle benim işçiliğim gibi ise işçiliğiniz. Evet, hepinize kolaylıklar diliyorum. Kanalıma, ay ben renkleri vermeyi unuttum. 524 pembe, bordom 114, 773 yeşil, 3009'da sarı hanımlar. Renk uyumu gayet güzel oldu. Burada bir aksaklık olsa da beni maruz görün hanımlar. Çok acelem var bugün. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.